Komşular, oh yetişin.
Aynı.
Moriko, Mori, ne bakıyorsunuz mori buzak iner gibi yüzüme mori. Anne Fatma Ramiz mori.
Münevver teyze?
Hırsızlar girdi, girdi evime. Paracıklarım gitti.
Say Münevver.
Of lele hırsız yetişin. Mori gelinler, mori ne güleysin mori. Ne gelmiştir başıma vay bana. Baba baba mori çorap gibi açmışsın ağzını. Ne Ramiz, Fatma Hanım nerede mori bunlar? Of girdik, evime girdi hırsızlar mori gelin. Fatma!
Çok büyük bir hata yaptım Dilaver.
Abi senin suçun değil. Hariciye vekaletinin emri bu yöneydi. Petrus ve Nikola'yı muhbir olarak kullanmamızı emrettiler.
Ama yine de bu kadar kolay güvenmemeliydim.
Gel.
Terzi Nikola geldi kaymakam bey.
Gelsin.
Kaymakam, yüzbaşı. Yemin ederim ben susuzum kaymakam bey. Müsaade etmeyin beni öldürsünler.
Hastalanacağım. Of paracıklarım gitti paracıklarım.
E, Münevver teyze ben anlayamayım. Sen şimdi değil miydin evde? Hırsız nasıl geldi em? Götürdü paraları sen evdeyken hiç...
Evdeydim Mori, evdeydim. Dete bu magaritayla kapıştım. Öyle sinirim düştü. Ee, keyfim dilidi yerinde. Yattım uyuyam. Ne zaman kalktım. Te bile haşır neşir, karma karışık her tarafı te. Baş tete bile nasıl ne görüyorsunuz.
Demek çaldırdım paraları kaynana.
Hep senin yüzünden oldu Mori, hep senin yüzünden oldu.
Benden ötürü be.
İstemeyeyim görem yüzünü artık.
Kapışmayın, kapışmayın.
Nasıl Mori kapışmayalım Mori nasıl? Siz güleysiniz. Aa, demek siz benimle maytap oynaysınız, onun tarafını tutaysınız. E aşk olsun size be kızlar, aferin, aferin.
Güldün.
Sen sus.
Nasıl dağıttırdın bu evi?
Ben dalmışım kendi derdime. Bunlar içmiş rakıya kokaysınız. Çıkın yanımdan. Siz de e, Ramiz Efendi'ye söyleyeceğim. Fatma Hanım'a söyleyeceğim. Siz de rakı kokaysınız. Leş kokaysınız.
Aa, ne alakası var? Mü Münevver teyze. Aa, aa.
Hayırlı akşamlar kızlar.
Aa, hırsız dögümcü babaymış.
<laughs> Öyle günün hırsızı, dügümcü baba.
Niçin çaldı paramızı dügümcü? Ver paramızı ver.
Dur Mori daha çalmadı çalar.
Paralarımızı mı? Yani paralarınız mı çalındı?
Ah more düğümcü baba. Lotaryada ne kazandık o pareleri. Hırsız gelmiş hepsini çalmış hem de arayış yok hiçbir yerde yok.
Ee?
Dügümcü baba. Sen niçin geldin Dügümcü baba?
Ben mi? Buradan geçeydim de uğradım. Ama mühim bir sebep yok kızım. Hadi kızım. Hadi hepinize hayırlı akşamlar. Bende de ne şans ya. Tut tüküreyim şansına tüküreyim.
Sayın Kaymakamım, yüzbaşıma da söylediğim gibi iki gün içinden Karayorgi ile bir bağlantı kuracağız. İsterseniz sizin adamlarınız da gelsin yüzbaşım. O vakit her bir şey öğreneceğiz. Göreceksin ben masumum. Karayorgi demedi bana kalabalık geleceğiz. O vakit derseniz Terzi Nikola suçludur, alçaktır. Te, siz vurun öldürün beni kaymakam bey. Benim bir tarafım Osmanlı'dır. Ben, ben padişahımıza hıyanet edecek adam değilim.
Birazdan burada olur. Allah ondan razı olsun.
Gündüzleri yaralılarımıza yardımcı oluyor, geceleri de bizimle dağlara çıkıp Rumlarla dövüşüyor.
Öyle. Hoş geldin abi.
Sağ ol Mevlüt.
Hoş, Hoş geldin.
Sağ olun kardeşlerim. Haydi gidelim. Ölürsek vatan için, kalırsak vatan için.
Bismillah.
Abla ne oldu?
Hırsız girmiş zavallıcıkların evine.
Vah vah. Oh, çok başım ağrıyor benim.
Benim de.
Vallahi benim sanki bile biraz düne gibi ama iyidir.
Gel.
Paşa Hazretleri.
Evet.
Dün gece Kalkandere yakınlarından birkaç Türk köyü daha basılmış paşam.
Baba. Ne olur müsaade et.
Bediye Hanım.
Buyur Cabbar Efendi.
Benim para kesemi gördün mü?
Yok.
Cebimdeydi, şimdi yok.
Bilmeyeyim ki Cabbar Efendi.
Ama baktım baktım bulamayım.
Aa, kocacığım yüreğimi hoplatma Allah aşkına. Allah Allah. Dur ben de bakam.
E bak hadi. Şimdi akşam cebime koymuş idim. E bir daha dışarı çıkartmadım onu.
Aa, ah eyvah, eyvah. Ah, ah Cabbar.
Ne oluyor be?
Eyvah yandık. Evimize hırsız girmiş galiba.
Hırsız mı?
Vallahi bir tevi mücevherlerim yok. Mücevherlerim yok, çalınmış.